Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Magisk ile ilgili bana çokça sorulan sorulara cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar en başta bana şu soruluyor. Abi ben Magisk'i güncelledim. Telefonu yeniden başlat dedim. Telefon bir daha açılmadı. Abi ben Magisk'e şöyle bir modül yükledim. Telefonu yeniden başlat dedim. Telefon başlamadı. Abi senin yaptığın işlemler aynısını yaptım. Cihaz açılmadı. Şöyle oldu, böyle oldu vesaire falan filan. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben Magisk ile ilgili bir sürü video çektim. Hani sağlam kaynak olacak şekilde hata yapmayacağınız, hani hatayı en düşük seviyeye indireceğiniz şekilde çok basit şekilde anlattım. Şu an ben Magisk Delta'yı kullanıyorum. Magisk Delta'yı neden kullandığımı zaten buradaki videoda anlattım sizlere. Video dört gün önce paylaştım. Önceki normal Magisk yirmi beş nokta iki versiyonunu kullandığımda da hani bankacılıktır, şudur budur vesaire gibi işlemlerde neden sıkıntı yaşadığınızı da anlattım. Ne gibi işlem yapacağınızı da anlattım sizlere. Şimdi konuya temelden gireceğim arkadaşlar. Temelden anlatacağım sizlere konuyu. Şimdi hiç bilmeyen insanlara anlatacağım bunu. Bilen insan zaten kesinlikle hata yapacağını düşünmüyorum. Hata yapsa bile işlemi nasıl düzelteceğini biliyordur. En kaba tabirle T W R P'den cihazını format data yapıp sıfırlar ve cihazı yeniden düzen, yeniden başlatır. Olmadı, Fastboot'tan yine bir tane ROM kurar. İşlemine o şekilde devam eder. Bunlar çok basic, basit şeyler ama bilen insanlar için çok kolay bu. Ben bugün hiç anlamayan, hiç bilmeyen insanlara anlatacağım. Şimdi arkadaşlar günümüz piyasasındaki telefon fiyatları çok uçuk ve yüksek fiyatlarda olduğu için insanlar mecburen yurt dışından gelen cihazları alıyor. Bu sadece hani Xiaomi için değil, Samsung için de geçerli, farklı cihazlar için geçerli, iPhone için bile geçerli arkadaşlar. Hani Türkiye'deki fiyatlar, biz bir telefon alırken devlete iki tane üç tane telefon satın alıyoruz zaten. Çok fahiş fiyatlara vergi ödüyoruz. Şimdi konu bu değil. Hani dediğim gibi insanlar mecburen illegal yollara başvuruyor bu yüzden. Ne yapıyor? Gidiyor dışarıdan telefon satın alıyor. Kaçak yollarla ülkesine sokuyor ya da kaçak yollarla ülkeye gelen telefonları satın alıyor ve I M E I kaydı şudur budur bu tarz işlemler yapıyor. Şimdi arkadaşlar yazılımsal bir müdahale için en basit ben Xiaomi için konuşayım bunu. Yazılımsal bir müdahale yapacağımız zaman Magisk'i cihaza kurmak zorundayız. Sizler telefonunuza I M E I attırmak için gidip bir, herhangi bir şekilde bir no name bir tane telefoncuya verdiğiniz zaman bu adam telefonunuza Magisk'i kuracak. Çünkü hani I M E I at-, atma işlemlerinde Magisk'i kurmak zorunda zaten. Magisk'i kurarak buradan hani, e, işlemler yaparak çok detaya inmeden anlatacağım şimdi çünkü illegal işler bunlar. Detaya inmeden anlatacağım sizlere. Bu adam Magisk'i kullanmak zorunda. Sizlerin bilgisi dahilinde olmadan adam Magisk'i cihazınıza yüklüyor, işlemleri yapıyor, cihazınızı hani I M E I'sini atıyor ve elinize veriyor bu cihazı. Bu işlemler sonrasında adam zaten saçma sapan bir hani sistem kuruyor cihazınıza. Kurmuş olduğu sistem zaten çoğu zaman hani telefonunuzu ilk aldığınızda telefonunuz hızlıyken e, şey, telefonunuza I M E I atıldıktan sonra yavaşlama işlemleri falan filan bu yüzden oluyor zaten.
Hani buna da buradan hani ekstra olarak değinmiş olayım. Şimdi hiç bilmeyen insan telefonunda Magisk'in var olduğundan bile haberi olmayan insan bankacılık uygulamalarına girdiği zaman böyle saçmadan bir hata aldı. Sonra işte bunu Google üzerinden aratıyor, search ediyor. Benim videoma geliyor ve herhangi bir şekilde no name bir YouTuber'ın veya bir tane forumun şeyine gidiyor. Oradaki işlemini yapıyor. Ama bilgi eksikliği olduğu için adam yanlış işlem yapabiliyor. Yanlış işlem yaptığını ama nedense insanlar kabul etmiyor. Veya nerede yanlış yaptığını bilmiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Çok basit anlatacağım bunu. Dediğim gibi hiç bilmeyen insanlara anlatıyorum ben bunu. Şimdi arkadaşlar buradan atıyorum Magisk'in size eski versiyonu kurulmuş olabilir. Çünkü Magisk'in eski versiyonu bile olmuş olsa hani yazılımı destekli olması kafidir I M E I atmak için. Şimdi arkadaşlar Magisk'in eski versiyonu yükleyelim burada. Buradan adam gelip hani sizler buradan öncelikle benim vermiş olduğum videolardaki A P K'yı kesinlikle kurmayın veya T W R P'den yüklemeniz gerekiyor çünkü direkt A P K'yı kurup telefonu yeniden başlatırsanız çakışabiliyor bu. Hata verebiliyor. Onun için buradan uygulamanın güncel versiyonu varsa buradan güncelle diye bir özellik çıkar zaten. Buna güncelle diye tıklarsınız buradan. Tıkladıktan sonra uygulama kendini günceller. Sonra buradan üst bölüme gelirsiniz, yükleye basarsınız. Yükle işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar hani Magisk kendini yeni sürümüne güncellemiş olur. Ve azıcık bilginiz varsa ben zaten sizlere önceki videoda hep paylaştım. Buradan işte Magisk'in güncel versiyonu şudur budur vesaire diye. Şu an bulamadım. Hatta buradan mesela bir tane hanım abla yazdı bugün sabah. İşte cihazıma Magisk'i kurdum, yeniden başlata bastım. Sabahtan beri telefonum açılmıyor falan filan diyor. Ben nerede hata yaptığını bilmiyorum. Hani hata yaptığı bölümü bilsem yardımcı olacağım. Ama diyorum ki hani telefonu sıfırlasan yine düzelir. T W R P'den sıfırlasan formatla da yaptıktan sonra düzelir. Olmadı. Hiçbir çözüm bulamadın ya. Hiçbir şekilde çözüm bulamadın. Abi buradan direkt olarak yazılımı yani Fastboot ROM kur cihazına, işlem yine çözülür. Tabii siz her yani cihazı hani brick moda almadıysanız, yani cihazı herhangi bir şekilde yazılımsal hani büyük bir hata yapmadı, yapmadıysanız, yani brick moda almadıysanız cihazı, cihaz her, her, her şekilde açılır. E D L mod, E D L modu alıp yine açılır yani her şekilde çözüm sunulur. Burada arkadaşlar ben videonun altında buradan bakın Magisk'in güncel zip dosyasını koymuşum. A P K'sını da koymuşum. Buradan zip dosyasını indireceksiniz. Eğer cihazınıza güncel Magisk uygulaması yüklü değilse T W R P'den bunu kuracaksınız. Bu işlem çok basit. Ha dediğim gibi hiç bilmiyorsunuz, hiç alakanız yok. Magisk nedir, şudur budur, hiçbir fikriniz mi yok abi. Buradan geleceksiniz, uygulamaya gireceksiniz. Uygulamayı güncelle diyeceksiniz. Normal App Store'daki ve Google Play Store üzerindeki uygulamayı günceller gibi abi normal güncelleye basacaksınız. İleri ileri diyeceksiniz. Bu kadar basit. Bunu yaptıktan sonra üstten gelip yükle diyeceksiniz.
Bu kadar ya. İşlem cidden bu kadar basit. Sonra cihazınızı yeniden başlatacaksınız. Sonra videoda anlattığım işlemler neydi? Buraya geleceksiniz. Magisk'in geçerli adımlar neyse arkadaşlar bunları yapacaksınız. Ben anlatıyorum size zaten burada. İşte ayarlar bölümüne gelin, şunu yapın, bunu yapın vesaire falan diye anlatıyorum buradan. İşte Magisk'i buradan gizleyin, şudur budur falan diye anlatıyorum. Ben şu an Magisk Delta'yı kullanıyorum. Magisk Delta'da arkadaşlar bu işlemleri yapmama gerek bile kalmıyor. Yine ben e, uygulamayı şey yaptım, gizledim falan. Ben şu an Magisk Delta'yı kullanıyorum. Magisk Delta'yı kullanmanızı daha çok tavsiye ediyorum. Hani Magisk Delta'yı kullanabilirsiniz. Buradan. Hatta şu an ben Magisk arkadaşlar gizli modda kullanıyorum. Eğer cihazınızda atıyorum hani I M E I sonrası yani Magisk yüklü hatası veriyor ve siz bunu bulamıyorsanız arkadaşlar şöyle bir uygulama. Bakın şöyle. Yani e, kapak görüntüsü uygulamanın resmi bu olacak yani. Ben altına settings'e kendim bir isim, isim verdim yani sadece. Hepsi bu. Hani böyle bir uygulama vardır. Bu uygulamaya tıklayın. Bu zaten arkadaşlar hani Magisk'in kendisidir. Buradan Magisk'e tıklayacaksınız. Dediğim gibi hani benim yaptığım ayarları yapmak istiyorsanız bunu yapacaksınız. Ha bazen şu da soruluyor bana. Abi işte benim cihazım Magisk yüklü ama hani ben ayarlardan şu alttaki bölümler aktif değil. Ben bunları göremiyorum. Abi senin cihazında Magisk yüklü değil o zaman. Sadece sen bunu A P K olarak yüklemişsin. Magisk'i A P K olarak yüklemeniz cihazınızı rootlamanıza yardım etmez. Bunu T W R P'den direktin ROM'un içerisine direkt olarak include etmeniz gerekiyor. Direkt olarak sisteme izin vermeniz gerekiyor. Yani sistem içerisine yüklemeniz gerekiyor bunu arkadaşlar. Hani bana o kadar çok ve saçma sapan <laughs> sorular soruluyor ki düzgün bir cümle kuramadım, özür dilerim. Gerçekten hani ben çoğu zaman çoğuna cevap vermiyorum. Gerçekten cevap vermiyorum. Çünkü adam bana diyor ki abi ben cihazım rootlu ama burada herhangi bir şekilde şey göremiyorum. Adını sen söyle, bunları aktif edemiyorum. Abi cihazın rootlu değil ki senin. Önce cihazını rootla. Veya bana şu soruluyor. Ya benim cihazım Magisk yüklü değil ama bütün uygulamalarda hata veriyor. Abi yüklü değilse nasıl hata veriyor? Yok denilmedi ya bu uygulama. Anlatıyorum, diyorum ki bak abi uygulama gizlenmiştir. Gizli olduğu için sen göremiyorsundur. Buradan geleceksin abi, bunu göreceksin. Hani bunu da mı göremedin? Adam o kadar gizlemiş olacağını düşünmüyorum da. Farzı misal gizledi. Gizleyemez hadi gizledi. Uygulamanın üstüne hani şeyde e, M I I'da öyle bir özellik var. Uygulama gizleme özelliği var mesela. Abi adam geliyor uygulamayı buradan gizliyor. Hani oradan da mı gizler abi? Ayarlara gireceksin abi. Çok basit ya. Buradan uygulamalar var arkadaşlar. Şimdi sizin siz M I cihaz kullandığınız için, M I yazılım kullandığınız için sizlere farklı olabilir. Buradan abi uygulama bölümüne gireceksin. Buradan bütün uygulamaları görebilirsin abi. Göremedin mi? Buna tıklayacaksın. Sisteme ait olanları da göstereceksin. Her şey ya, cihazda ne var ne yok hepsini görebiliyorsun zaten. Adam uygulamayı gizlemiş olsa dahi buradan Magisk'i görebilirsin.
Her şey çok basit arkadaşlar. Ben dediğim gibi hiç bilmeyen kişilere şu an bir video anlatıyorum ve hani bu Magisk ile ilgili sorulardan <laughs> sıkıldığım ve bıktığım için artık bunu anlatıyorum. Çok, çünkü cidden adam bana Telegram'dan yazıyor, Instagram'dan yazıyor. Hani normal hani sürekli saçma sapan videoların altına yorum atıyor, spam atıyor. Adamın yorumunu siliyorum. Cidden siliyorum artık, sinir oluyorum abi. Yorumunu siliyorum. Instagram'dan yazıyor. Instagram'dan cevap vermiyorum bilerek. Abi Telegram'dan yazıyor. Abi sal beni la. Sen beni Telegram'dan nasıl bulabiliyorsun mesela? <laughs> Hani Update channel'larda falan belki hani işsiz gibi on bin kişinin arasında arayıp bulabiliyorsan ayrı. Ona bir şey diyemem. Ama hani bana artık garip geliyor ya. Hani bu sapık derecesinde beni arayan, beni, beni sürekli, özür dilerim cümleyi kuramadım tekrardan. Özür dilerim sizlerden. Hani sapık bari şekilde beni rahatsız eden insanlara ben bilerek cevap vermiyorum. Arkadaşlar yani demek istediğim şey şu. Sizden ricam lütfen hani kafanıza takılan veya yapamadığınız bir şey olduğu zaman videonun altına video ile ilgiliyse zaten ben zaten sizlere geri dönüş yapıyorum. Veya bildiğim bir şeyse, yapabileceğim bir şeyse, kesinlikle çözebileceğim bir şeyse yüzde yüz altına yorum yazıyorum ve destek oluyorum. Lütfen sizden ricam abi bana sapık bari bir şekilde <laughs> hani Telegram'dan, Instagram'dan adam ulaşabileceği bütün noktalardan yazabiliyor. Ve benim en çok gıcık olduğum şey şu. Ben sana cevap vermiyorsam ya konu hakkında bilgim yoktur, ya saçma sapan bir soru soruyorsundur, ya da o video ile ilgili soru sormuyorsundur. Arkadaşlar ben bir video paylaşıyorsam altına onunla ilgili yorum yazın sadece. Veya onunla ilgili soru sorun. Ben zaten biliyorsam dediğim gibi kesinlikle dönüş yaparım. Bilmiyorsam da derim ki kardeşim ben bilmiyorum bu sorunun cevabını. Hani araştırırım, bulabiliyorsam yine dönüş yaparım. Ama dediğim gibi bilmediğim bir şeyse hani bunun utanacak veya ayıp bir tarafı yok. Bilmiyorum derim, geçerim yani. Hani son olarak söyleyeceğim şey buydu. Bu sadece bir açıklama videosuydu arkadaşlar. Hani genel olarak neler yapabileceğiniz hakkında bir videoydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi yine kafanıza takılan bir soru olursa da lütfen videonun altına bunu yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde olursa da çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olduysanız çok sevinirim. Ben bütün videolarda bu kısmı söyleyemiyorum nedense. Hiç dilime yakışmıyor demek ki. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize iyi günler dilerim.